Oyunun malı deyince parmakla gösterilen, ulan sana birazcık olsun zeka eklemediler mi diye sorulduğunda da benim ne suçum var, asla yolundan gitmeyen ve hiçbir zaman bizi gururlandırmayan sevgili Mike Queen'imizin bugün videomuzda konuk olarak ağırlıyoruz abi. Kendisine biliyorsunuz donmuş ok denilen mükemmelin bir tık üstünde bir item geldi. Şimdi bu item'ı denenmezse, bu item nasıl bir item tam olarak gücünü görmezsek tadını çıkartamayız, ne olduğunu ya da önemini kavrayamayız. Giderler yumuşaklar vesaire gidip skin alırlar abi, bizi deli ederler. Bugünkü videoda şöyle bir sistem yapacağız abi. Kraliçemizi alacağız. Öncelikle yıllarca kullandığımız bir sistem var ya, o sistemle yani cıbıldak kraliçemizi kullanacağız. Kraliçemiz gidecek. Önce benim kurduğum bir parkurdan normal çıplak haliyle, daha sonra 12 seviye yani %50 donmuş ok seviyesiyle gidecek abi. En sonunda da 27 seviye maksimum %75 yavaşlatmayla Mike Queen'imizi hem kurduğum parkurda hem de max artı max bir köy binası 16 düzeninde kraliçe yürüterek aradaki farklara bir bakacağız. Yani bugün bu videoda her şeyi göreceksiniz abi. Baştan sona kaç gündür uğraşıyorum amına. Anca bitirdim de başına oturabildim. Şimdi daha da fazla konuşmayalım. Test bölümümüze artık geçelim abi. Let's go. Kurduğum parkur tam olarak böyle. İşte seken toplar, büyücü kuleleri, X yayları, çoklu cehennemler, çoklu okçular, monolitler ve en sonunda belediye binası var. İlk halimiz şu anda cıbıldak bir kraliçemiz olacak. 5 tane melekle bakalım nereden nereye kadar gidebilecek abi. Biz yıllarca ne kullanmışız bir görelim. 5 tane meleğimizi direkt yere bıraktık. Sıkıntımız yok. Daha sonrasında kraliçemizi attık ve başladık abi. Herhangi bir yavaşlatma yok. Şu anda seken top bizim canımızın %25'ini götürdü. İşi gücü rast gelsin. %50'lere indik abi. Yıllardır böyle kraliçe kullanıyoruz. XL'lere falan vurmaya başladı. İnşaatçı kulübeleriyle beraber canımız en fazla seken topun orada bir yarıya kadar gördük abi. Şimdi tekrardan bir seken topla vs atacağız. Bir daha geldik. Herhangi bir şekilde hayvanda özellikle kullanmadım ki yani sıkıntı olmasın. Kraliçemizin sadece yeteneğini görelim. Abi hafiften bir turunculaştık. Çoklu okçu geldi. Cehennemle birlikte bizi yok ediyorlar. Şimdi artık çeyrek canlara indik. Cıbıldak kraliçemiz yeteneğini çoklu okçuda açtı abi. Kaya saçar bölümüne geldi. Maksimum burada iki tane yeteneğiyle birlikte vurdu gitti. Arka tarafta artık başımızın belası monolit var abi. Normal okçumuz maksimum olarak buradaki çoklu okçuya geldi. Yetenek dahil abi. Şimdi Donmuş Ok'un 12 seviye halini %50 yavaşlatmalı halini göreceğiz abim. Bakalım şimdi Donmuş Ok bize ne kadar güç getiriyor. 12 seviye Donmuş Ok'un bu arada tam değerleri de böyle abi. %50 yavaşlatma, temel saldırı 99 1.75 saniyede yavaşlatmamız bulunuyor. Şimdi aynı şekilde meleklerimizi elimize aldık. Buradan bıraktık abi. 5'ini birden koyduk. Daha sonrasında ise kraliçemizi bıraktık. En son arkadaki çoklu okçuya kadar gelmiştik. Dikkat ediyorsanız Donmuş Ok'u taktığımda yarı canı dahi görmedik abi. Çok hızlı bir şekilde toparladık ki daha Donmuş Ok'un yarı gücü bu. Geldik, canımızı şu anda maxladık. Hiçbir sıkıntımız yok. Kraliçemiz sanki karşısında havan yıkmış düşman tutturamayanın önünden geçmiş gibi davrandı. XN'e geldiğimizde dikkat edelim abi. Güzel bir slow attık. Burada canımızı tekrardan toparladık ve doldurduk. Hiç sıkıntı yaşamıyor kraliçemiz Donmuş Ok'la birlikte. Hala skin düşünen sosyopatlar varsa abi çok güzel cevap olacak bu videolar. Şimdi seken topa bir daha geldik ve yine sallamadan geçiyoruz bu kısmı da. Çoklu okçular ve çoklu cehennemle birlikte kapışıyoruz. Daha yeni burada yetenek kaybetmiştik. Çok Çoklu okçumuza da geldik abi. Onu da hem canını azaltıyoruz hem de canımızı yükseltiyoruz. Dikkat ediyorsanız milim milim artıyoruz. Şimdi kaya saçar bölümü, sert bölümlere girdik. Artık yarı canı bile gördük buralarda. Daha yeni yetenek açmıştık normal kraliçe halimizde. Burada canımızı toplayıp devam ettik abi. Artık arka kısma geldik. Hiçbir sıkıntımız yok abi. Yarı cana geldik. Monolit'in kısmında artık yeteneğimizi kaybettik burada. Çoklu okçuyu devirdik. Normal halini tabii ki geçecekti ve geçti abi. Tam bu kısımda da artık donmuş okumuzun yarı canı olmasına rağmen belediye binamızın orada monolitin önünde öldük. Demek ki 12 seviye bir donmuş okunuz olsaydı çok güzel bir şekilde sizi buradan buraya kadar da götürecekti ama yine de yeterli olmayacaktı. Şimdi en sert adamımıza gidiyoruz abi. Artık donmuş okumuz tam 27 seviye oldu. %75 slow var, 167 saldırı gücü artıyor. Artı 3 saniye kadar da yavaşlatma etkisi oldu. Baya baya bildiğimiz sürekli buz atan bir kraliçeye döndü abi. Bakalım şimdi 27 seviye max bir donmuş okumuz o parkurda neler yapabilecek bir görün. Yine aynı şekilde 5 tane meleğimi buraya bıraktım abi. 5 melekten sonra bir tane de queen'imi buradan bıraktım. 27 seviyelik gücümüzle artık maksimum olmuş, parayı basmışız. Sabahtan akşama kadar demircide ekipmanı yükseltmişiz. Queen'imizi gerizekalı haline rağmen sevmişiz. Bunu yapmışız. Peki bize gerçekten bunun karşılığını verebilecek mi abi? Bu kısımda hiç canımız azalmıyor artık. Bunu söylememe bile gerek yok. X'e geldik. X'e bir tane vuruyorsun abi. X'e bakın. Çok seri ateş eden adamı bile slow'la durduruyor artık. Durdurma noktasına getiriyor. Bak seken top ateş edemiyor abi. 27 seviyelik donmuş okun gücüne baksana ya. Karşı savunmalar bir tane bile vuramıyor. Şimdi en sıkıntılı bölümden bir tanesine geldik. Orta kısımda daha yeni de burada aynı şey yaşamıştı. Çoklu okçuya geldiğimizde daha yeni canımız çok artmıyordu. Bu sefer canımız ciddi oranda artıyor abi. Hızlı toparladık. Tam burada normalde yarı canı görmüştük hatırlıyorsanız. İkinci donmuş ok testimizde burada canımızı maxladı abi. Şimdi artık monolitli bir bölüme geldik. Burada daha yeni yeteneğimizi kaybetmiştik abi. Monolit vurduğu anda. Yine aynı şey yaşanabilir. Monolit çok vuruyor çünkü donmuş okla herhangi bir hasar atamıyor. Çoklu okçuya o kadar güzel vurduk ki yeteneği çoklu okçuda değil altın deposunda patlattı. Şimdi altın deposunu direkt yetenekle aldık. Üstüne monoliti de yetenekle attık. 3 tane vurduk abi. Belediye binasına geldi. Yarı canımız var. Hiç yetenek kullanmıyorum. Hiç hasar yok. Hiç hayvan yok. Oğlum belediye binasına vururken canı artıyor kraliçenin ya. Var mı böyle bir güç ya? Ya bak şunun güzelliğine bak. Abi yarı canın çok altında kraliçen var. Yeteneğin yok. Herhangi bir şekilde büyün kalmamış ama donmuş okunu maxlamışsın. Oyun içerisinde yemin ederim kaderi değiştirir şu ya. Aradaki güç farkına bak. Yıllardır kullandığımız kraliçe ortada bayılıyorken maksimum bir seviye kraliçe burada yeteneğini kaybediyor ve yarı canlı belediye binasını tokatlıyor, geri geliyor. Şimdi bunu sadece bu parkurda da bırakmayacağız. Max artı max bir köy binası 16, birçok düzenimiz var abi. Orada 27 seviye halini ve yarı hallerini yine test edeceğiz. Oralarda bir saldırılarımızı yapalım. Bakalım gerçek köy binası 16'da şampiyonlara karşı, savunmalara karşı bir kraliçe yürüttüğümüzde nereye kadar gelecek görelim abi. Beyler şimdi kullanacağımız ordu tam olarak böyle abi. Sümüklü böcekler, süper duvar kırıcılar, kraliçe yürüteceğimiz için 5 tane meleğimiz abi. Öfkelerimiz, buzlarımız, klan kalemize, yetilerimiz. Buradaki hayvan dizilimine de ben aylardır zaten size bağıra bağıra diyorum ki kardeşim atı artık salın. At hiç kimse Vurmadığı zaman işe yarıyor ve artık yeni güncelleme ve yeni meta ile atın kullanılmasının bir anlamı yok. Seken top gibi bir sıkıntımız varken, çoklu okçu gibi bir sıkıntımız varken, buzul mortuyla bunları hazır dodge'layabiliyorken üstüne bir de donmuş ok gelmiş. Bu ikisini bir birleştiriyorsun abi, karşıdaki savunma elini kaldıramadan senin bütün köyü yıkmış oluyor. Şimdi göreceksiniz abi, maksimum seviye bir belediye binasında bu tarz bir orduyla neler yapabileceğiz. Gerek aynı düzende gerek farklı düzende hemen başlayalım. Let's go. Dalacağımız köy böyle abi. Aşağı seken topun oradan özellikle bu taraftan güçlü bir yerden kraliçemi oynatacağım. Hem rakip barbar krala hiç kelle avcısı kullanmadan nasıl yenebileceğimizi de görmek istiyorum. İki hava püskürtücü var benim. Kolsuzsanız hava püskürtücüye doğru zaten kraliçe yürütürsünüz. Daha sonrasında normalde kuşatma makinesi zepline balon alırım ya da alev atıcı alırım. Hiç kullanmadım. Kazıcı gibi tarzında gerizekalı var ya, onunla da ordu yürüteceğim. Hayatımda ilk defa birçok şey deneyeceğim bu video içerisinde. Bakalım 3 gelecek mi? Let's go. Öncelikle rakip barbar kralı kendimizi doğru hafiften bir çekmemiz lazım. Burada direkt My Queen'imi gönderdim. Arkasına 5 tane şifacımı attım. Ben normalde buz golem alacaktım. Onu almamışım. Şimdi rakip barbar kralı üzerime geldi. Normalde biliyorsunuz abi barbar kral bizi yok eder, tokatlar. Şimdi bak, donmuş okunuz varsa 27 seviye ise hiç kelle avcınıza gerek yok. Hiçbir boka gerek yok. Şuna bak abi, 95 seviye kral ne hale geldi ya. <laughs> Oğlum yazık lan. Hemen burada abi 3 tane buradan normal goblinimizi fırlattık. Amacımız sağa solu bir temizlemek. Şuradan önümüzü açtık kraliçemizi. My Queen'imiz buradan güzel güzel ilerliyor. Seken topu güzelden dondurduk abi. Öfkemi hala kullanmıyorum. Şu kısımda bir öfke attım kraliçeme. Burada öfkeyle birlikte monoliti de çok güzel dondurduk. Bir tane daha duvar kırıcımı attım. Bir de balonla burayı bir test et. Şimdi My Queen'imi zorlu bir yerden, en zor bölümden atıp test ediyorum özellikle. Ne kadar zorlanabilecek görmek istedim abi. Aşağı tarafa geldi. Şuraya bir tane bebek ejder attım. Amacım yukarı gidip onun belediye binasını almasını istiyorum abi. Buradan havanı vesaire aldı. Aşağı taraftan da bebek ejder temizliğini yapıyor. Çok güzel. Zaten daha yeni testte gördük. Hiç sıkıntı yok. Öfke falan atmıyorum abi. 27 seviyede belediye binasını sanki çocuğu alır gibi alıyor. Buradan artık L'yi çizdik. Şuradan ordumuzu basacağız. Yukarı tarafa kralımı bıraktım abi. İki tane buz golem attım. Bir tane titan gönderdim. Sümüklü böcek ordumu bastım abi buradan. Kazıcımızı gönderdik. Askerimizi gönderdik. Kraliyetli champion'ımızı bastık. Şurada bir tane yetiştiremedim. Ghost olduğum için yetiştiremedim abi. Buradaki kraliçemizin yeteneğini kaybettik. Ordu güzel güzel ilerliyor. Şurada bir tane öfke, bir tane şifa attım abi. Güzel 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 güzel. Yarrağı yedik mi abi? Kraliçemizi her an kaybedebiliriz. Evet. Burada kraliçeye bir görünmezlik attık. Ordu güzel ilerliyor abi. Orduda sıkıntım görmüyorum. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ordu bu kısma geldi. Artık şurada bir tane koruyucu yeteneğini basacağız. Burayı birazcık hızlandıracağız abi. Barbar kralımızla kraliçemiz orta tarafta birleşti. Ben oyun hakimiyetinin %100'ünü kaybettim. Şurada bir tane buz attık abi. Kahramanlarımızı korumak istiyorum. Tam bu noktada bir buz daha gönderdim. Hem kaya saçarlara hem de yukarıdaki askerlere. Dal kavuklarımı yukarıya salladım. 44 saniye gibi bir sürem kaldı. Hala klan kalem açılmadı bu arada. Güzel gittik. Yukarı tarafı temizledik. Max artı max bir köye karşı hayatımda ilk defa denediğim bir orduyla 3 attım abi. Çünkü donmuş ok o kadar saçma, o kadar güçlü işliyor ki. Henüz kraliyet şampiyonumun yeteneği kullanmadım. İki tane büyüyü de cebime koydum götürüyorum abi. Son 20 saniye kaldı. İki tane şuradan görünmezliği de atalım. Köy binası 16'da maksimum seviye. Ordu ve savunmalara karşı bu kadar büyük şov yapan kardeşim, sen adamın dibisin ama ben sanki 3 atamadım gibi 10 saniye kaldı. <laughs> Ananız. Oğlum o kadar hava attım hadi lan. Ya nasıl 3 atamam ya? Ya abi nasıl 3 gelmez ya? Lan o kadar hava attım ya. Lan süreden kalma işte ya. Lan ilk defa denedim dedim, ilk defa şey yaptım. Ya kraliçeyle o kadar oynadım. Kraliçeyle o kadar böyle sıktım ki onu eme eme. Ulan fazla zevk almaktan 3 atamadık ya. Ordu kaldı. Kraliçe şampiyonumuzun yeteneği kaldı. 2 tane büyük kaldı. Beyler tamamen benim kolsuzluğum. Zaten siz bunu oynadığınızda garanti %98 ihtimalle, yani buradaki orandan dolayı 3 atarsınız abi. Ben bir tane daha saldırı test edeceğim. Bu kraliçeyle oynamak beni kudurtuyor şu anda. Aşırı zevk veriyor abi. Hemen maxlanması lazım. Acilen maxlanması lazım. Dev eldiveni falan siktir et. Bunun maxlanması lazım. Şimdi beyler ikinci saldırıdayız. İkinci saldırımızda farklı bir düzen olsun dedim abi. Bu düzende şunu yapacağız. Plan değişti. Bu sefer kuşatma makinemizi alev atıcı aldım abi. Bu kısmı alev atıcıyla yok etmeyi düşünüyorum. En hard bölüm olan burada hem koruyacağım kraliçe şampiyon hem iki tane kaya sıçar seken toplar klan kalesinin olduğu bölümden de kraliçemi yürüteceğim abi. Eğer yapabilirsem, yeteneğim buna el verirse ki imkansız. Bir de belediye binasını alayım diyorum abi. Burayı kuşatma makinesi, burayı kraliçe. Ben yine süreden kalabilirim ama bu dert değil. Buradaki ilk görmek istediğim kraliçenin ne kadar saçmalayabileceği. Ama 3 atarsam tabii yani birazcık da güzel bir görüntü olur. Hadi başlayalım, let's go. Şimdi saldırı dedik. Önce bir etrafı temizlemekle başlayalım abi bence. 3 tane sinsi goblinimizi buraya attık. Bir tane sinsimizi de buradaki adamımızın önüne doğru attık abi. Hemen şuradan kraliçemi seçiyorum. Kraliçemizi seçtik. 5 tane meleğimizi arka tarafından bıraktık. Hemen bir iki tane balon göndereceğiz abi. Burada kraliçemizin yürüyüş tarzına, kraliçemizin hareketlerine göre işlem yapacağım. Ona göre bir duvar kırıcı atacağım. Şu anda herhangi bir koruyucu vesaire vurmuyor. Kraliçe şampiyonuyla kapışıyoruz. Kralda yaşandığı gibi kraliçe şampiyonu da önümüzde diz çöktü. Tam bu kısım temizlenmişken şuraya bir tane bebek ejder atalım. Burada artık klan kalesi üzerimize doğru geliyor abi. Şurada klan kalesine bir tane de zehri fırlattı. Duvar kırıcımı da gönderiyorum ve savaşa başlıyorum abi artık. İçeriye çok güzel bir şekilde sokacağız kraliçemizi. Herhangi bir sıkıntı şu anda gözükmüyor, yaşamıyoruz. Orta kısımdan kraliçemizi soktuk. Burada hem kaya sıçar vuruyor hem seken toplar vuruyor. Şurada bir tane öfke patlattım abi. Yetenek kaybetmek istemiyorum. Yeteneğimizi koruduk. Kaya saçarlarla VS'miz devam ediyor. Buradan bir tane daha duvar kırıcı attım. Kraliçeyi şu anda mükemmel oynatmam şaka mı peki? Şimdi kraliçe merkez kısma gitti. Sadece bir tane öfkeyle birlikte burada bütün savunmaların içinden geçti. Ben alev atıcı atmayı unuttum. Ananı. Planın en önemli kısmı olan alev atıcı atmak da abi. Ben alev atıcıyı yine atmayı unutmuşum. Şimdi belediye binasının oraya geleceğiz. Bu kısımlar artık alev atıcımız, burayı da belediye binamızı kraliçemiz alacak. Şurada herhangi bir şekilde yetenek basmıyorsunuz abi. Zaten gördüğünüz yukarı taraftan da artık L'yi çizdik. İki tane buradan askerimizi, buradan Mike King'imizi, arkasına bunu, bir tane bunu, hemen sümüklü böceklerimizi sallıyoruz beyler. İçeri tarafa da giriyoruz. Şurada kraliçemize bir tane öfke attık abi. Orduyu orta taraftan soktuk. Bir tane öfkemizi attık. Bir tane şifamızı patlattık. Şimdi merkez kısımda sıkıntılı askerler var. Bizim artık burada buzlarımızı vesaire atabiliriz. Pek bir sıkıntı yaşamıyoruz. Sallantılar devam ediyor. Şuraya bir tane buz attık abi. Taktik avcıya. Merkez kısma geldik. Kral yeteneği ve koruyucu yeteneğini aynı anda bastım. Tam orta kısmı yok etmek istiyorum. Arka tarafa süreden kalmamak için bütün askerleri vesaire paylaştıracağım. Yukarı tarafları hallettik. Orta kısımda şu anda barbar kralımız Ordumuz çok güzel ilerliyor. Kazıcılarla ordumuz durduruyor. 47 saniye gibi bir süre kaldı abi. Şurada bir tane buz attım rakip X ayına. Kraliçemiz birazcık canını toparlamasını istiyoruz. Görünmezliklerimiz var. 3 tane görünmezlik hala elimde duruyor. Alev atıcı yukarıdan temizlik yapıyor. Orada aşağıyı temizliyor. Hadi kardeşler. Bir tane kraliçemizin üstüne buz attık. X ayını durdurduk artık. Önümüzde kimse duramıyor abi. Yine 2 tane 3 tane buzumuz, görünmezliğimiz ekstra kaldı. 20 saniye gibi bir süremiz var. Kraliçe yeteneğimi basacağım. Kraliçe şampiyonunu basacağım. Bu sefer beklemek yok. Bu sefer tıkır tıkır 3 var kardeşim. Ya beyler vallahi çok keyifli oldu. Billahi çok keyifli oldu. Bakın Clash of Clans'tan son dönemlerde böyle artık baymaya başlamıştı. Yani kral eldiveniyle birlikte oyun saçmalamıştı. Bakın burada ayarı çok güzel oturtturmamız lazım. Kralın eldiveni, dev eldiven çok güzel bir item'dır ama saçmadır. Zevk anlamında bazen şöyle bir içimizi kıpır kıpır yaparken kraliçe zaten bizim çok güzel sevdiğimiz bacımızdır, yengemizdir, hanımımızdır. Oğlum bunu böyle oynatabilmek, bunu hard yerden sokup verim alabilmek o kadar keyifli bir hale gelmiş ki. Ben bu videoda kraliçeye tav oldum ya. Yok böyle bir gacı ya. Ne kadar zor yer olursa olsun sok ya. Artık şöyle bir derdimiz kalmamış. Ya iki kaya saçar var, seken top var, kahramanlar var, kelle avcısı derdimiz bitmiş. Artık kolsuzlar dahi sadece bir tane öfke atarak dev eldiven gibi donmuş okunu da maxladığında oyun bitecek. Ben burada gösterdiğim sistemde şahsım adına konuşuyorum. Bence çok mantıklıdır buzul morsuyla birlikte. Bu kardeşimi kullandığınızda abi çok üst düzeylere çıkabiliyorsunuz. Vallahi beyler ben bu video içerisinde hem kraliçeden hem de donmuş oktan aşırı keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Şöyle bir kraliçe savaştıkça içinizin yağları erimiştir abi. Artık bundan sonraki kraliçe ne yaptın ciğerimizi söktüm videosunda daha görüşmek üzere dostlarım. Kendinize o zamana kadar dikkat edin. Allah'a emanet olun. Tek atmaktan utanmayın. Hiçbir zaman da çekinmeyin. Merak etmeyin. Kolsuzlar ordusu her daim arkanızdadır. Görüşmek üzere. Let's go.